Şunu yapmamız için bize izin verecek. Şunu yapmamıza. Nerede o? Şunu yapmamıza izin verecek. Bunu hemen öğrendik. Ee, Infusion hemen açalım. Bunu da açalım. Göstereyim size. Ee, Infusion şu. Runic Matrix yapmamız için bizi onu açacak. Ve diğer açtığımız Goggles of Revealing, bunu yapmamıza yarayacak. Bunlar nedir? Şimdi sırasıyla bir yapıp gösterelim. Önce bir yatalım ama. Tıklamadı mı? Hepsini yapabileceğimize inanıyorum. Malzeme sıkıntımız yok. Umarım. Öncelikle şu kitaptan bir bakalım. İlk önce şunu yapacağız. Goggles of Revealing. Goggles of Revealing. İki tane termometre istiyor. Bir tane daha yapacağız o yüzden. dört cam, dört altın, bir cam. Alalım hemen. Üstümde yok. dört tane altın, bir tane cam. Gidelim hemen. Şartlarda sıkıntı yok. Şartlar bol bol bulunuyor zaten. Üstümde de varmış zaten bir tane. Tam tersi mi? Aynen, bir tane daha termometre yaptık. Ve şimdi bize gerek olan şey dört tane deri. Derileri ben nereye yapmıştım? Ses biraz az geliyor olabilir. Ya da bana geliyor. Kulaklığım hoparlörü bozulmuş olabilir belki. Derileri nereye attık şimdi? Derileri bulmamız lazım.
Fazla dondurmak istemiyorum. Hah, şu dört tanesini. Kesinlikle orada mı yapmamız gerekiyor? Aynen. Çünkü bizden o element istiyor. Hop, şuraya geldik. E, asamızı buraya koyuyoruz. İstediği gibi diziyoruz sonra. E, derler. Aynen. Şurada. Ve tıklar mısın artık? Gözlüğümüzü yaptık. Şimdi bu ne işe yarıyor? Ee, mesela şu an görmüyoruz ya burada ne olduğunu. Eğer ben bunu takarsam artık burada ne olduğunu görüyorum. Görmem gerekiyor en azından. Burada değil de şeydeydi o zaman. Bir tane Auronod'un yanına gidelim hemen. Hızlıca. Water and Fire demişim şurada. Bakın. Direkt üstünde gözüküyor. Tamam. Bu işe yarıyor bu. Yani elimde artık onunla dolaşmama gerek kalmayacak termometreyle. Zaten yorucuydu o. Gözü de yoruyordu biraz. Bu bu işe yarıyor. İşimizi çok kolaylaştıracak. Sonra diğeri Deconstruction Table. Neredeydi o? En neyse şuradan gözükür. Hop, şu görevleri verelim. Deconstruction Table bir yere bağlanmıyor ama yine de yapalım yani. Deconstruction Table. Bir de daha thermometer Table, yani şunu bir açalım da malzemeleri bir almaya gidelim. Bir tane daha Rivet Bag çıktı. Bunu da açalım. Aynı şeyler. Hmm. Bir tane daha termometre için iki tane daha altın. Bir tane daha cam. Şunları bir at. Direkt yapmadım. Başka neydi? Altın balta ve kazma. Altın kazmayı kullanmıştık sanırım. Yok, varmış. Bunu ver. O zaman balta yapacağız. Hemen şöyle yapalım. üç tane aldık. Çubuğum nerede? Kullanmışım hepsini. O zaman odun versin iki tane.
Fare biraz zorluyor beni. Ve hassasiyet düşen otomatik olarak arttı. Nerede yapacağız? Tab, tab masada yapacağız. Table'da. Ve bir tane daha table'a ihtiyacımız olacak. Şimdi hemen burada değil. Table'da nasıl yapılıyormuş bakalım tekrardan. Sadece odun. Şunu verirsen yaparız. Sonra bu güzel gözüküyormuş ya. Bu muydu? Yok. Şöyle. Tamam, onu yaptık. Şimdi asada yeteri kadar var mı? Var. Önce bir termometremizi yapalım. Yeteri kadar şarjımız yok. Aslında bunu ver. Şundan ver iki tane, bu fazlaymış. Hemen yapalım. Cam ortaya. Bunu yaptık ve bu nasıl yapılıyormuş? Bunu hemen yapalım. Kullanacağım da ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Görev olsun. Deconstruction table. Tamam. Oldu mu görev? Oldu. Mesela şunu mu atacağız içine? Bu mudur? Bunlar nasıl yapılıyor? Fire. Verdi. Yani bu rastgele bir şeyler mi verecek bize? Boş çıktı. Boş çıktı. Tamam. Tamam. Kafi, ben ona okuyayım. Çünkü şu şey arkadaşlar, ordu benim canımı çok pis, yani bir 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 geliyor. Bulamıyorum doğru düzgün bir yerde. En son bunları yaptım. Şimdi geldik en önemli yere. Umarım yanlış şey yapmıyorumdur. Runic Matrix yapacağız. Yani yanlış şey yapmıyorum da derken umarım yanlış şey icat etmemişimdir. Yoksa durdurup onu da yapmak zorunda kalacağım şimdi. Witch gelecek. Tamam. Bunlar kolay, onları halledeceğiz. Çözdüm çünkü biraz. Mesela şu da güzel bir şey. Şu runic şeyini bir yapabileydim. Daha doğrusu bulsaydım nerede olduğunu rahatlayacaktım. Burası Worms. Tamam, buraya da gireceğiz ama Alchemy'den sen değil.
Artifact aynen. Infusion. Arcane Stone Block istiyor. Şimdi Ender Pearl'ümüz var. kırk tane ordu istiyor ama asanın içinde ve ben de ordu yirmi bir tane var. Ve bu içine yeteri kadar almıyor sanırım. Bir bakalım. Yani bu içine kırk tane almıyor. O yüzden şuna geçeceğiz. Yaptım mı ben onları? Aynen. Gold Wand Caps ve Greatwood Wand Core yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bu üçüyle bir Greatwood Wand Core yapılıyor ve Gold Wand Caps böyle yapılıyor. Bunu ben şu hatta şöyle göstereyim hemen size. Burada aynen Greatwood Wand Core bu ve Gold Wand Caps ise bu. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar asamızı geliştirmek, daha iyi bir asa yapabilmek için. Ben hemen şunun ikisini icat edip geleyim, yani bulayım şunları bir birleştireyim, tamam. Belki yok ama diğerlerini bir çekelim.
Şimdi tamamen çekmemeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Bakın beş. Tamamen çekmedim çünkü bu çekersem bu Terra bitiyor. Ona dikkat edin siz de yaparken. O bir özelliği var onun. Merak etmeyin, bir şey sayesinde, bir öz geliştirme sayesinde içinde sadece bir tane, yani sıfırlamadan kalabiliyor. Fullemiş zaten. Ben hemen şuna bir gidelim. Nerede lan? Alo. Heh. Tamam, burada ihtiyacım.
Onu kurma işi bir sonraki bölüme ya da daha sonraki bölümlere kalacak. Onu hemen kurmayacağım. Biraz çünkü kurması için bana çetrefilli şeyler lazım. Şuradan biraz alalım. Dört tarafa şart, ortaya Ender Pearl, etrafına şart. Tamam, oraya otuz sekiz. Bakın bu gold yaptığımız için bu asayı bizden az istiyor, iki az istiyor. Ben bir yaptık. Altlarında böyle güzellikleri var. Pick one diyor, orange seçelim.
Tamam, attık attık. Mesela Spellbinding Cloth. You lack the required knowledge to understand this. Bunlar sonra demek ki o bu bizim daha gitmediğimiz bir yer. Sonra görevden devam edeceğiz işte. Runic Shield'lik herhangi bir şey yapmam istiyor. Tamam. Yüzümüz demiş. Runic Shield artı beş. Daha iyiymiş ya. Hop, tamam, korudu bizi. Çoktan başka bir şey değil. Ve diğerinde Living Infusion diyor. Incubated Egg, Warden Syringe, Modified Runic Matrix. Sanırım onlar da burada bir yerde olması lazımdı. Gördüğümü hatırlıyorum çünkü. Yazdım yanlışlıkla. Bir bakalım hızlıca. Essentia Tube bu değil. Automatically. Yapılabilir ama şu anlık gerek yok. Thaumic Tinkering. Aphrodisia, Godmancy. Hmm, bu da değil. Infusion yaptık. Essentia Distillation yaptık. Oblivion Jar yapmayacağız. Andımız orada. Bunlar ileri seviye galiba. Ve burada aynen bizim Alcheponics'i evet. Yani Alcheponics'i icat edip bunu icat edip sonrasında bunu icat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki bölümde onları halletmiş oluruz. Bunu part bir, part iki şeklinde yapacağım. Ee, part ikide görüşürüz o zaman.